Yo, selam herkese. Bu hafta final haftam. Ee, çok fazla ders çalışmam gerekiyor. Çok fazla sınav var, çok fazla işim var. Ama ondan önce az sonra bir arkadaşımın ilginç bir konsepti olan bir buluşma gibi bir şey var. Oraya gideceğiz. Orada videoya çekmeye çalışacağım. Ondan sonra akşam kütüphaneye gitmeyi planlıyorum. Ondan sonra yarın birkaç arkadaşımla ders çalışmayı planlıyoruz. O zaman gidiyoruz. Hadi bay bay. Yo, şimdi bahsettiğim arkadaşımla buluştuk.
Abi böyle mi çekiliyor gerçekten YouTube?
Özx. Evet, yani bu kadar basit. <laughs> Sadece birazcık özgüven gerekiyor.
Anladım.
Şimdi ÖZX'e gireceğiz. Burada birazcık muhabbet edeceğiz. Daha önce dediğim gibi. Arkadaşlar falan gelecek. Bakalım nasıl olacak, gerçekten hiçbir fikrim yok. Emin'in de bir fikri yok bence ama.
Evet.
Böyle bir bakalım, deneyeceğiz bir şeyler.
Şu an kanıksamaya çalışıyorum bu videoyu şu an.
Aynen. Ya çok abartı değil ya. Başta ben de utanıyordum, ediyordum falan da. Bayağı eğlenceli yani.
yüzde doksanı kesiyor musun? Doğru söyle.
Evet. <laughs> Hayır ama bunları kesmeyeceğim, haberin olsun.
yüzde doksanını kes'ten itibaren kesebilirsin.
Tamam.
Saniyede bir biri var, öyle yapıyor.
Bir de kamerayı açınca böyle bir özgüven geliyor.
Öyle mi? Ben de tam tersi.
Evet, tuhaf. Evet işte sonradan tersinde oluyor saçma bir şekilde. Neyse şimdi geçelim içeri. Evet, şimdi okuldan çıktım. Eve doğru yürüyorum. Normalde planımda kütüphaneye gitmek vardı ama hava gece çok soğuk olacağı için yolu yürümek istemedim gecenin on ikisinde. Ben de şimdi çıkayım dedim. Evde belki çalışırım.
Şimdi okula gidiyorum. Dün dediğim gibi kütüphaneye gideceğim arkadaşlarımla. Birazcık bölüm derslerine çalışacağız. Bugün hava yine çok soğuk. O yüzden bu sefer birazcık Çin mantısına dönüştüm. Hala feci bir rüzgar var ve bitmiyor. Keşke geçen günkü gibi yine kar yağsa. Çok güzel olurdu. Yo, günaydın. Bugün Matrix dörde gideceğiz bir arkadaşımla. Ondan önce birazcık evde işim var bilgisayarda. Biraz ders çalışmam gerekiyor. Ondan sonra hazırlanıp gideceğim. M R Square'e gideceğiz bugün. Ondan sonra yemek yiyip sinemaya gideceğiz. Hey, şimdi metrodan indim. Ee, bir on beş dakika falan yürüme mesafesi olacak. Ondan sonra arkadaşımla buluşacağız. Şimdi arkadaşımla buluştum, Zeynep'le. Sushiko'ya geldik. Şimdi gyoza söyledim. Hayatımda ilk defa yiyeceğim. Ee, YouTube'da... Aynen. Yani internette <laughs> internette falan görüyordum böyle sürekli gyoza'yı. Zeynep'e de denet, deneteceğim hatta gyozadan. O da denememiş hiç. Sen ne söylemiştin?
File.
Fili. Fili de yemedim ben hiç. Bakalım.
Ye.
Dur önce bir şey yapacağız. Gyoza. Bu sos ne acaba?
Ay tutamıyorum, ne oluyor ya?
İzlenmeler nasıl?
Hı?
Kanalın izlenmeleri nasıl? Bunları kesecek mi? Duyulsun bari.
Hayır, kesmeyeceğim. Ya izlenmeyle çok uğraşmıyorum ama yüz elli iki yüz falan yani.
Aa çok iyi.
Yok ya, daha, daha newbie'yim ben.
Tamam büyüteceğiz ya. Daha bu kanal büyür ben diyeyim. Sen her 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 gün beni konuk et.
Bayağı iyi bu arada.
Ben içerik gel, gelir benden.
Direkt izlenme sordu ya. <laughs> Oğlum daha geçen gün başladık. Evet, şimdi çıktık. Matrix dörde gideceğiz. Saat kaç bu arada? Saate bakmadım. Belki <laughs> Zeynep bu video işine adı, alışmaya çalışıyor şu an.
on yedi otuz üç.
Var ya, videolarda çıkan arkadaşlarımın hepsi böyle bunu kanıksamaya çalışıyorum, bunu al- alışmaya çalışıyorum falan.
Yo ben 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 doğuştan YouTuber'ım. O yüzden evet ama yok, edit yapmayı bilmediğim için sorun.
Tamam, o zaman sana da bir kanal açıyoruz. Ben senin editörün olurum ya.
Tamam, yaparsan açarım.
Şu an mükemmel bir grup kuruluyor bu.
Yaparsan açarım bu arada.
Tamam.
E, ciddi, çok ciddiyim.
Tamam, yaparım.
Tamam, ben anlatacağım e, gece rutinim.
<laughs>
Diye. Dün hava o kadar sıcaktı ki şansıma. İçime giymişim cropları. Dona dona gittim oralara. Neyse çok gerçekten mükemmel bir soğukluk vardı. İyi ki e, bugünkü gibi değildi hava yani.
Evet.
Buradan bunu anladım. <laughs> Söylemeye çalışıyorum.
İki saattir konuşuyor.
Böyle.
Ha?
Keseceğim mi?
Şu an ne bileyim, koyabilirim şu an komik olan.
Koy koy her şeyi koy.
Tamam peki. Mars Square Mall.
Ne güzel çıkıyor. <laughs> Çok güzel çekiyor yalnız kamera. Ne bu?
Evet, telefon on üç Pro Max.
Kaç? on üç. on üç Pro mu?
Ay, on üç Pro diyorum, on bir Pro Max.
Ha.
Keşke on üç Pro olsaydı.
Ama böyle çok kısa mı çıkıyor?
Ben çok uzunum ya. Sen tutacak mısın? Al sen tut.
Ana.
<laughs> Hoşuna gitti.
Ay ben full <laughs> full seni çekmiyorum ki, ben full kendime bakarım yalnız böyle.
Tamam. Evet, selam. Şimdi eve geri döndüm. Film gerçekten bayağı iyiydi yani. Bayağı iyiydi. Ee, bu kliple birlikte de videoyu sanırım part bir olarak yüklemeyi düşünüyorum. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Ben yaparken bayağı bir eğlendim. Daha bu part bir olacağı için sonra part ikiyi de çekmeyi düşünüyorum. Eğer üşenmezsem. Sınavlarım yakında başlıyor ama bu, bugünler sınavlarım yok. Sınav haftası part bir diye yükleyeceğim ama bu, bu hafta bir, yani birkaç gün çektim zaten. Daha çok işte ders çalışmalar falan filan. Arada işte bu- bunun gibi dışarıda çıktım. Öyle yine Bir başka günlük oldu bu video e, kanal için. O zaman tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.